Selamünaleyküm. Az önce tükettiğim içeriklerde, okuduğum, dinlediğim meselelerde birkaç konu bir araya geldi ve kötülük problemiyle alakalı sıklıkla dile getirilen bir konudur bu. Kimisinin bir yaratıcıya küsmesine, kimisinin ahiretin varlığını anlamasına vesile olur. Yaşanan çok kötü olayları, mesela Yerlilerin Gözyaşları isimli 1500'lü yıllarda yaşamış bir yazarın şahit olduğu ve belgelerle dile getirdiği çok ciddi geniş çaplı bir anlatımla Amerikalı Kızılderili yerlilerin İspanyollar tarafından ne kadar büyük katliamlara, ne kadar büyük işkencelere maruz kaldığını ve milyonlarca sayı da veriyor, yaklaşık sayılar da veriyor. İnsanın ne kadar ağır şartlarda yaşatıldığı ve öldürüldüğü, ne kadar büyük işkenceler yapıldığından bahsediyor. Burada Üstad Hazretleri Risale-i Nur'da 10. sözde ahiretin varlığının adaleti tamamlayan ve adaletin gerektirdiği bir mesele olduğunu ahiretin varlığı üzerinden genişçe açıkladığı kısımlar var Risale-i Nur'un çeşitli yerlerinde ve çok meşhur bir cümlesi var onun. Zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek ki bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor. Yani cehennemin varlığı konusunda bazen soru işaretleri olabiliyor. Ancak bu kadar ağır meseleleri okuyunca insanın içi ahiretin ve cehennemin varlığı olmadan içim soğumayacakmış demek ki diye anlayabiliyor buralarda. Esasen insaflı bir nazarla bakıldığında ahiretin, sonsuz bir hayatın ve cehennemin varlığı noktasında ciddi hikmetler olduğu. Yani onlarca yüzlerce belki hikmet sayılabilir. Burada biraz kötülük meselesine değinmek için bunları ifade ediyorum. Ve yine az önce karşılaştığım bir cümle var. Mutluluk kişinin kendi yaşadığı hayattan razı olma halidir diyor. Bu rıza hali de bir anlam bulmadan sağlanamaz kanaatindeyim. Yani ne kadar güzel şartlarda yaşıyor olursak olalım, bir anlam için yaşamıyorsak hazların bir noktadan sonra kesileceğini varsayabiliriz ki çok yüksek hazlar gıpta edildiğinin tersine insanın haz alma yetilerini köreltir. Çok ilginç bir şey bu. Bütün bağımlılıklar bunun üzerine gelişir. Tolerans geliştirme meselesi var. Eskisi kadar yüksek alkol bir insanı sarhoş etmiyorsa, eskisi kadar tükettiği uyuşturucu gibi mesela maddeler insanı uyuşturmuyorsa, keyif vermiyorsa, o anlık keyifleri vermiyorsa o beynin yapısını çok ciddi bozuyor ve çok yoğun aslında lezzethane bir hayat yaşıyor olsa bile Dönüp baktığında gidişat genellikle kötüye gidecektir. Burada hayvanlardan farklı olarak bizim beden lezzetlerine değil, ruhani ve manevi lezzetlere, sanat, kültür vesaire ve bir anlamın bulunması, bir anlam uğruna yaşıyor olmak en büyük esas lezzetlerden yani. Mesela bunun için geciktirilmiş haz diye ifade edenler var. İrade Eğitimi kitabında bu şekilde Ferhat Kardağ'ın İrade Eğitimi kitabı anlık dopaminle geciktirilmiş dopaminin arasındaki haz meselesini derinlemesine böyle anlatıyor. Ve irade esasen bir cümleyle açıklayacaksak irade haz ertelemektir yani. Bu çok indirgeyeceksek bu meseleyi bir cümleye. Ama ne için irade sahibi olmalıyım? Burada yine mesele ahiretin varlığına ve uhrevi beklentilere gidecek anlam noktasında. Çünkü bir şey bizatihi kendi amacı olmadığı için iş yapmak için işe gitmiyoruz. Çalışıyor olmak için çalışmıyoruz. Para kazanmak için mesela çalışıyoruz. Başka amaçlarımız var. İş dışında amaçlarımız var. Bir şey bizatihi kendisinin amacı olmaz. Dünya bizatihi amacımız dünya olmaz. Bu noktada eğer yok olacaksak dünyanın içerisindeki amaçlar tamamen anlamsızlığa çıkar. Yaşama amacın, yaşam gayen nedir sorularının inanç noktasında sıkıntı yaşayan insanlar tarafından altı boş cevaplandırılması bizatihi dünyayı amaç edinmeleri yönünden kaynaklanıyor. Bu noktada böyle zihnimde çok çeşitli konular canlandı. Ahiretin varlığı noktasında bir tefekküre vesile olması niyetiyle böylece kısa bir video yapmış olalım. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.